Adana'da on gündür hastanede koronavirüs tedavisi gören sanayici Ahmet Haydar Gül, kırk altı, ile ağabeyi Ali Gül, kırk dokuz, dün akşam iki saat arayla hayatlarını kaybetti. Kardeşlerin koronavirüs aşısı yaptırmadığı öğrenildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uluslararası bir sanayi şirketinin ortağı olan Ahmet Haydar Gül ile ağabeyi Ali Gül, on bir Eylül'de hastaneye başvurdu. Testleri pozitif çıkan kardeşlerden Ahmet Haydar Gül özel bir hastanede, Ali Gül ise Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alındı. Durumları kötüleşen kardeşler, müdahalelere rağmen dün akşam iki saat arayla yaşamlarını yitirdi. İki çocukları olduğu öğrenilen kardeşler, bu sabah Kabasakal mezarlığında toprağa verildi. Kardeşlerin koronavirüs aşısı yaptırmadığı öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.